Selam. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Babamla uçurmaya gideceğiz. Uçurtmam burada. Güzel bir video olacak. Hadi gidelim. Uçurtmamı alalım. Gidelim arkadaşlar.
Ben de giyineyim. Havada tam uçurtma havası, rüzgarlı.
Evet. Kamera arkasında babam var arkadaşlar. Çok tatlı bir çilek kız uçurtmam var. Oo, gidiyor. Valla.
O tam da uçurtma havası, iyi rüzgar var.
Evet. Uçuyor. İki de çıkmışız arkadaşlar.
Birazdan ağaçlardan gösteririz şeyi, rüzgarın ne kadar estiğini.
En son uçururken çekeceğiz arkadaşlar.
Burada otlardan belli oluyor zaten.
Oo, çok rüzgar var. Ben de geçeyim, araba geliyor.
Bu arada bu da bizim sokağımız.
Evet. Çok heyecanlı.
Şimdi
Rüzgar durdu.
ana yoldan geçerken dikkatli olacağız. Bizim burada bir ana yol var.
Evet, ana yol var. Oradan geçerken dikkatli olmamız lazım. Sizin oralarda da ana yol varsa dikkatli olun arkadaşlar. Köprüden geçirdim baba.
Aynen. Zamanlamamız harika ama bakalım ters rüzgara yakalanmazsak güzel uçurtmayı bayağı havalara götürürüz.
Az önce rüzgar bayağı durdu. İnşallah oraya gittiğimizde de rüzgar durmaz. Evet, esiyor şu an ama azıcık esiyor.
Şimdi
İnşallah durmaz.
Bu bizim mahalleye bağlayan köprü.
Evet.
Buradan
Normalde oradan da şu taraftan da gidiyor ama yol uzuyor. Bir de oradan işte bayağı uzun bir yol olduğu için biz köprüyü tercih ediyoruz. Ya bu da uçuyor ya.
Asmerkez Alışveriş Merkezi ile bizim mahalleye bağlayan bir köprü var.
Evet.
Burada da açık bir alan var. Orada biz uçurtma uçuruyoruz genelde.
Bilenler varsa bilir aslında merkezi zaten. Bilmeyen de yoktur.
Uçurtma daha şimdiden Almina uçuruyor.
Hadi.
Dikkat et geçerken karşıya, kenardan gel Almina. Şuradan biraz kenardan git. Böyle. Burada her gün bir manav var. Taze günlük. Yoldan geçenler alışverişini yapıyor. Evet, yol boş.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Azıcık daha kilom az olsaydı uçurtma beni uçuracaktı. Çok şey yapıyor. Şuna bakar mısınız? <laughs>
Uçurtmadan uçurtma şu an vücudunda gidiyor. Rüzgarın şiddeti yani uçurtmak için gayet ideal.
Ne yapacağız arkadaşlar uçuracağız.
Evet. Burada uçuruyoruz biz. Çünkü buraya araba girmiyor.
Evet, çünkü buraya
Otopark girişi ve ana yol girişi burası.
şurada çalışanlar falan giriyor bazen, o da çok nadir işte. Ay.
Yine her zamanki yerimize geçelim.
Şu tarafta yapıyoruz biz.
Tam biraz daha inelim. Almina şurada şey yapalım.
Tamam, burada şurada. Tamam. Arkadaşlar uçurma beni uçurun diyor yani resmen.
Tamam. Şimdi ipi yere bırak.
Ha, bunu yere bak.
Şimdi ip uçurtmanın kuyruğunu aç.
Bunları açayım değil mi? Dolanmış.
Hadi bakalım açabilecek mi?
Açılmıyor. Şuradan. Ya sen de mi dur be.
Ayağınla bas istersen uçurtmanın odununa uçmasın. <laughs>
Ya uçurma diyor.
Bas ayağınla çubuğa, çubuğuna bas. Çıtalarına. Çıtalarına bas. Çıtalarına yırtılır öyle. Heh, oraya bas. Evet. Almina hazırlığını yapıyor. Tamam.
Şimdi.
Şimdi ben uçurtmayı tutacağım.
Tamam.
Sen ipi tut. İpi aç şimdi kendine göre.
Hepsini açayım mı?
İşte bayağı bir aç. Rüzgar bayağı şiddetli.
Baba en sevmediğim.
Bakın ağaçların yatmasından belli. Bayağı şiddetli bir rüzgar var.
Ya arkadaşlar yaz rüzgarı Çok severiz.
Şey yap, elindeki o plastiği yere bırak. At yere. O kendi hızlı hızlı açılır. At yönü yere. Evet öyle.
En sevdiğim ip açmak arkadaşlar.
Yeter istersen biraz da şey yaparız.
Olmazsa açarız ya.
Aynen.
Çok heyecanlı.
Hazır mısın? Dur bekle. Uçar o. Bırakıyorum. Yavaş yavaş ipi salarsın. İpi yavaş yavaş sal. Evet, çilek kızımız gidiyor. Almina ipi sal istersen yavaş yavaş.
Nasıl yani?
İpi sal biraz daha gitsin. Yükselsin. Bak düşüyor. İpi sal, rüzgar yukarıda ya. Bekle, öyle olmaz. Evet, evet. Çilek kızı düşürdük. Şimdi şey yapacaksın. İpi gereceksin, ipi önce havalandı ya, yavaş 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 salacaksın.
Şöyle mi?
Ha, o havaya uçurtma havaya böyle yükseldiğinde uçurtmanın işte ipini yavaş yavaş salacaksın. Ben kaldırıyorum yine. He? Sal şimdi. İpi sal.
Salıyorum.
Sen geriye gelmek, yükselsin o. Bu arada bulutların manzarası da mükemmelmiş. Sal ipi, sal ipi. İpi yere at. At yere ipi, tutarsın. Öyle değil. Bir eline bırakmadan at.
Tamam.
Öyle değil. Şöyle bırak onu yere. At yere. Şöyle yavaş yavaş elin yanar ama. Bak şöyle tut.
Ha, anladım anladım.
Bak. Şu olay şu.
Ha, tamam.
Bakayım öğrenmiş mi? Tam sen bildiğin gibi sal. Elin yanar öyle.
Uçurtmuyorlar.
Alçalıyor uçurtma.
Alçalma ya.
İpin hepsini salman lazım.
Hepsi. Ya gitmesene ya. Ya hadi video çekelim. Ya gitme ne olur.
Sen ipi salmaya devam et.
Hayır. Gitme. Uçuyor, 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 uçuyor. Ay! Ya bir şey yapamıyorum.
Rüzgar şiddeti olunca Almina ipi salamıyor.
Ya gitmesene. Lütfen. Ya.
Bulutların manzarası gerçekten mükemmel değil mi?
Evet arkadaşlar, her zaman böyle olmuyor. Şimdi akşamüstü geldiğimizde çok güzel gözüküyor. Tam güneş batımında böyle.
Bekle biraz yukarı çık. Biraz yukarı çık versen bana. Sen yukarı çık biraz. Çık.
Bir dedim, bir dedim. Saldım hepsini.
Tamam. İpimizin hepsini saldık.
Lütfen. Kalkıyorum.
Düşeceği zaman ipi gerdirmen lazım. Git biraz daha yukarı çık şimdi.
Ne oluyor?
Bir dakika, uçurtma düştü. Uçurtma göklerde kaldı.
Arkadaşlar az önce bir talihsizlik yaşadık. O yüzden videoyu durdurduk. Şimdi açtık. Şu an gökyüzünde süzülüyor. Kuşlar gibi. Aa, bulutlara kadar gitti olur.
Almina, arabalardan geçenler de insanlar da bize bakıyor ya. Uçurtma sezonunu açtık.
Evet, uçurtma sezonu açıldı.
Arkadaşlar siz de eğer uçurtmalarınız varsa yorumlarda resim olarak atabilirsiniz.
Bu arada evet.
Ya da videolarını atabilirsiniz.
Evet yani söyleyin. Yorumlara yazın. Uçurtmanız var mı? Söyleyeceğim bakalım. Kimlerin uçurtması?
Almina buraya kadar aşağı inme. Yukarıya git bak. Aşağı inince çukurda kalıyorsun. Git git ileri git ileri git git ileri biraz daha. Açık alanda rüzgar daha fazla olur. Evet aferin öyle yükselt. Git git geri git. Bekle. Uçurtmamız yine düştü. Ters rüzgara mı yakalanıyor? Rüzgar bir anda kesiyor. He?
Çok sert olduğu için uçurtma parçalandı. Uçurtmanın son hali bu. <laughs> Şöyle göstereyim. Gitti yani uçurtma. Olacağı varmış arkadaşlar. O zaman artık bay bay diyelim. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.